Selamlar herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Umuyorum ki herkes çok çok iyidir. Bir anın enerjisi videosu çekelim istedim. Anın enerjisinde aklınızdaki kişi ve siz neler olmakta? Hangi enerjiler hakim? Buna bakalım istiyorum arkadaşlar. Önce ortak enerjiye bakalım. Evet. Ortak enerjide burada bir yolculuk enerjisi çıktı ve yalnız başına bir yolculuktan bir yolculukta hareket etme enerjisi var burada arkadaşlar. Yani sanki bir takım burada kuşlar da görüyorum. Haberler geliyor. Ondan size bir takım haberler iletiliyor olabilir. Sizden ona bir takım haberler gidiyor olabilir. Fakat burada çok hızlı e, bir şekilde yalnız başına yol aldığınız bir süreç yaşıyor gibisiniz. Ve burada her iki tarafta dualara sığınıyor olabilir. Yani sanki hem siz hem de karşı taraf e, dualarla hareket ediyor gibisiniz. Gözlerinizi kapamışsınız, kendi içinize yönelmişsiniz. Hem karşı taraf hem de siz arkadaşlar. Sanki bu bir içsel yolculuk olarak anladım. Yani buradaki roket kartı bana daha çok içsel yolculuğu, yalnız başına çıkılan bir yolculuğu anlattı gibi. Böyle anlıyorum ve bu dualar, dualar eşliğinde çıkılan bir yolculuk gibi görünüyor. Ve bu yolculuk biraz zor olarak verdi arkadaşlar. Yani bu bir ruh yolculuğu olabilir tabii ki. Burada çıkan kartlara göre bunu bu şekilde anlatabilirim. Sanki kendinizi hapis gibi hissettiğiniz türde bir yolculuk olma ihtimali de var bunun. Yani burada bir hapishane e, resmedilmiş çünkü. Hani yalnız başına olunan ve burada şelaleyi görmem de bana biraz duyguları hissettirdi. Yani içsel olarak duygularınızla baş başa kaldığınız, hem karşınızdaki kişi hem de siz böyle bir ortak süreçten geçiyor gibisiniz. Sanki burada kelepçeli bir mahkum var. Yani e, mahkumsunuz. Yani bu yolculuğa çıkmaya sanki mahkum gibisiniz olarak anlıyorum. Dediğim gibi bu bir içsel yolculuk ve bu aşılması gereken, e, yani böyle kademe kademe ilerlenen, e, yolculukta bir kademe atlanıyor olarak anladım arkadaşlar. Bu biraz sizi zorluyor. Yani bu yol, bu yola çıkmak biraz yük, biraz zor gibi. Hani biraz başınızı öne eğmek zorunda kalıyorsunuz gibi. Aynı zamanda karşı taraf da başını biraz öne eğmiş olabilir. Sırtında bir takım yükler olabilir, bir takım sorumluluklar olabilir. Hem sizin tarafınızda hem de karşı tarafta bir takım yükler, sorumluluklar olabilir olarak anlıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiye bakalım. Aklınızdaki kişinin enerjisi nasıl? Evet, aklınızdaki kişi sanırım kendini çok iyi hissetmiyor bu aralar. Yani anın enerjisinde bakın burada bir çivi görüyorum. Sanki çok e, hayat ona biraz zalimce geliyor olabilir. Ya da bu az önce bahsettiğimiz yolculuğa çıkmak, bu yolculuğun içinde olmak aklınızdaki kişiye sanki çok zalimce geliyor olabilir. Yani hayatın kendisine sunduğu hani kader, kadere isyan gibi bir durum sezdim arkadaşlar ben burada. Bu kişi e, telepati halinde olarak çıkmış. Yani içsel olarak bu yolculuğun zor bir yolculuk olduğunu biliyor. Ona içsel olarak bu bilgiyi gitmiş sanki aklınızdaki kişiye. Evet. Fakat bu aynı zamanda onun bir takım şeylere ayılmasını, bir takım farkındalıklar kazanmasını sağlayan bir süreç. Yani bu yolculuk her neyse burada yaşanan, dediğim gibi bu bir ruh yolculuğu olabilir ya da gerçekten fiziksel anlamda bir yolculuktan da bahsediyor olabiliriz. Yani bu belki fiziksel dünyada bir takım sorumlulukları halletmek, bunlarla alakalı bir yolculuk da olabilir. İçsel olarak aklınızdaki kişi bu yolculuğa çıkması gerektiğini biliyor. Fakat bu yolculuğa çıkmak, buradaki çivi bana öyle bir şey hissettirdi ki çok zor. Yani kolay değil onun için. Ya da bu sorumluluklar her neyse ona biraz işkence gibi geliyor. Ee, fakat aklınızdaki kişi arkadaşlar telepati yapabilen, telepati gücünün farkına varmış olan ya da bunun belki yavaş yavaş farkına varmış olan ya da bunun haberleri belki kendisine gitmiş ve bu kişi kalben hem sizinle hem de hayata dair bir takım konularla e, daha ilgilen, ilgilenmeye başlamış olan bir e, durumda göründü benim gözüme. Yani bu kişi biraz bilgeleşmeye başlamış arkadaşlar. Bu kişi hiçbir şeyin farkında değil. Ne benim farkımda ne de belki biz bir yolculuktayız fakat bu yolculuğun bile hiçbir şekilde farkında değil diye düşünüyorsanız hayır, bu insan farkında gibi görünüyor.
Evet, bu kişi bir uyanış yaşıyor arkadaşlar. Bakın anın enerjisinde kendisiyle yüzleşen bir insan var. Ya sorumluluklarıyla yüzleşen ve bunları halletmesi gerektiğinin farkına varmış. Bu sorumluluklar yüzünden hatta adeta kendini biraz yaşlanmış gibi hisseden ama bu kişi aynı zamanda sanki sizinle telepati yaptığını düşünüyor, hissediyor. Bakın burada da kuşlar var. Yani aranızda bir takım sanki haberler geliyor, geçiyor bu insanla. Daha çok bu şekilde anladım. Ve böyle bu insan kendisiyle bir takım yüzleşmeler yaşıyor anın enerjisinde arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bu şekilde bir takım yüzleşmeler yaşayan bir insan. Burada aynada kendi silüetini görüyor. Bu kişinin bir şehir yaşamı da olabilir demek istedim. Burada arkadaki gökdelenler çok dikkatimi çekti. Ama ara ara böyle göletlerin ya da denizin olduğu, böyle deniz kenarında bir yerde de yaşıyor olabilir. Çünkü burada çok fazla su figürleri, gölet ya da deniz gibi yerler dikkatimi çekti. Ara ara buralara gidip böyle zihnini dinlendirmeye çalışıyor olabilir. Aklınızdaki kişi şu anda bu durumda olabilir. Kendisiyle yüzleşmeleri daha çok böyle doğa ortamında, e, yani doğaya çıkarak yapan bir aklınızdaki kişi de olabilir demek istedim. Fakat burada aranızdaki konu her neyse ona biraz zor geliyor. Yani bu yolculuk sizi hissetmek, belki telepatik olarak hissetmek zor geliyor. Bu uyanış neyse yaşadığı uyanış ona zor geliyor. Kendisiyle yüzleşmek bu kişiye zor geliyor arkadaşlar. Siz ne durumdasınız diye baktığım zaman siz bir yenilenme aşamasındasınız. Siz hayatınızda güzel olan bir takım şeylerin farkına varmaya çalışıyorsunuz. Kart kendisi düştü. Fakat aynı zamanda bir özlem, hasret var sizin tarafınızda. Bu tabii ki şimdi aklınızdaki kişi ve siz, yani karşılıklı enerjiye baktığımız için aynı zamanda karşınızdaki insanı çok özlediğinizi anlıyorum. Her ne kadar bir yenilenme aşamanız olsa bile siz bu kişiyi özlüyorsunuz olarak gösteriyor. Fakat aynı zamanda aklınızdaki kişiyi çok tehlikeli bulan bir siz varsınız. Bu kişi sizin ex partneriniz olabilir. Burada bir past love yazısı görüyorum. Bu kişi geçmişte kalan bir sevgili olabilir arkadaşlar bir kısmınız için. Bu kart bana her zaman sanki ex partnerleri hissettiriyor. Ya da böyle olmasa bile sizin geçmişinizde kalmış herhangi biri gibi. Yani bu kişiyi geçmişte bırakmaya çalışıyorsunuz ama özlemle beraber geçmişte bırakmaya çalışıyorsunuz. Ee, ya burada iki tarafta da bir tamamlanma aşaması gördüm ben daha çok. Doğrusunu isterseniz. Ee, yani bir döngünün tamamlanmaya çalışılması gibi bir durum var. Karşı taraf bir takım uyanışlar yaşıyor, kendisiyle yüzleşmeler yaşıyor. Bir yolculuğa çıkılmış, sanki içsel ya da ruhsal bir yolculuğa çıkılmış. Belki bu her iki tarafın karşılaşması neticesinde de olmuş olabilir. Siz arkadaşlar Ee, sizin bir tamamlanma yaşamanıza sanki bir aşama daha var gibi görünüyor. Sizin burada yenilenme aşamanız var. Parıl parıl parlama, bir gökkuşağı gibi parlama ve o e, ışıltıyı çevrenize yansıtma, e, yansıtmak gibi bir göreviniz var sanki burada. Bunu başarmaya çalışıyorsunuz. Bu anlamda yenilenmeye çalışıyorsunuz ama sanki bir tık daha kalmış. Yani hala hasret dolusunuz karşınızdaki kişiye karşı olarak anlıyorum. Burada bir özlem var fakat karşı tarafı tehlikeli görmekte var. Yani sanki burada bir unutamama e, hali sezdim. Aklınızdaki kişiyi sizin tarafınızda. Siz tamamen arkadaşlar kendi refahınıza, kendi bolluk bereketinize odaklanmaya çalışıyorsunuz. Ama aynı zamanda şöyle de bir şey anladım. Sizin kendinize odaklanmanızın önünde bu kişiye olan hasretiniz var. Yani bu kişiye o kadar hasret dolusunuz, o kadar özlüyorsunuz. Belki geçmişi sürekli hatırlıyorsunuz. Yani onunla olan anılarınızı. Ve bu sizin için tehlikeli bir durum. Yani bu sizin hayatta başarmak istediklerinizin önün, önüne geçen e, zor bir durum olarak gösteriyor. Yani siz artık huzur bulmak, refah bulmak, hem maddi yönden de bu şekilde olmak istiyor gibisiniz. Fakat bu insana olan e, özleminiz arkadaşlar siz hem e, manevi hem de maddi yönden, yani bu nasıl oluyor bilmiyorum. Bu bir takım senaryolarda bu şekilde olabilir. Ya uyanları alın lütfen. Engelliyor gibi. Ona olan özleminiz, onun belki tekrar geri gelmesini istiyor olabilirsiniz. Yani geçmişte kalan aşkın sizin hayatınıza gelmesini istemek gibi bir durum var. Bu konudan çıkmaya çalışıyorsunuz. Yani bu ruh halinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Siz de burada yalnız başınıza, kendinizce, kendi hayat yolunuzda sanki ilerlemeye çalışıyor gibisiniz. Fakat ona olan özleminiz burada tehlike arz ediyor. Yani sanki kendi hayat yolunuzda ilerleyemiyor gibisiniz. Bu da sizin üzerinize yük yapmış. Yani buradaki hapishane figürü bana burada sizin açınızdan e, e, şimdi bu kişi kendi içiyle, kendisiyle yüzleşme yaşarken sanki burada kendisini kıstırılmış, kapana kısılmış gibi hissediyor, bir hapishanede gibi hissediyor. Siz de bu aşkın içinden çıkamamakla ilgili olarak böyle hissediyorsunuz. Peki ben şimdi burada şunu sormak istedim. Yani hem aklınızdaki kişi hem de size baktık. Peki buradaki amaç nedir? Yani e, neden bütün bunlar yaşanıyor? Neden karşı taraf ve siz bu duyguları hissediyorsunuz acaba? Ya burada neler olmakta, neler oluyor? Bu yolculuk nedir? Yani bu yolculuğun amacı nedir?
Arkadaşlar buradaki yılan figürü bana biraz karmayı hissettirdi ya. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Bana biraz bunu hissettirdi. Bakın burada saklanan, burada saklı gizli sözcükleri var. Bu aslında kartlar şunu söylüyor. Bu saklı bir durum. Saklı bir takım gerçekler, saklı bir takım sorunlar, içsel sorunlar olabilir. Saklanan bir takım üçüncü kişilere dair, yani sizin e, hayatınızda e, size karışan ya da sizin hayatta yol almanızın önüne geç, önüne geçen bir takım insanlar olabilir ve bu saklı olan konuların açığa çıkmasıyla ilgili olabilir. Bir karma meselesi söz konusu olabilir. Yani dediğim gibi burada karmaya dair bir kart çıkmamasına rağmen sanki bu iki kart bana bunu hissettirdi. Burada gizli saklı bir konu, perde arkasına saklanan bir konu ya da bu tarz insanlar var. Ee, sanki bu tarz şeylerin açığa çıkması için bütün bu yolculuk yaşanıyor. Burada bir açılım sağlanması gerekiyor diyor kart. Yani sizin biraz daha göğe bakmanız gerekiyor. Biraz daha işaretleri düzgün okuyabilmeniz gerekiyor. Saklı olan şeyleri görebilmeniz gerekiyor diyor. Burada gizemler var. Saklanan bir konu var ve bu konu sanki biraz zor bir konu arkadaşlar. Yani buradaki yılan e, ya içsel bir takım şeylerin farkına varılması gerekiyor. Yapılan yanlışların belki daha önceden, çok çok daha önceden yapılan e, bir takım yanlışların, e, yani sizin ruhunuza zarar veren bir takım konular olabilir. Bunların farkına varması, bunların gizli oluşu her iki tarafında içinde ve bu yüzden mesela karşı taraf sanki kendisiyle yüzleşmeler yaşıyor. Siz de belki aşk konusunda çok takılıp kalan biriyseniz burada arkadaşlar, karşınızdaki kişiyle böyle bir yolculuğa çıkmış olabilirsiniz. Ve burada sanki kendi içinizde çözmeniz gereken toksik bir takım konular olabilir ve bunların açığa çıkması gerekiyor olabilir. İşte bu yüzden biraz daha inceleme yapmak gerekiyor olabilir burada. Bakın inceleme dedim, gerçekten incelemeye dair bir kart görüyorum. Yani tarafların kendi üzerinde çalışmasını gerektiren bir konu var burada. Sanki e, hayat yolunda böyle bir konu var. Sanki gizli e, bir bilgi var ve bu bilgi bir elmas gibi parlayan bir bilgi. Bu bilginin açığa çıkması gerekiyor. Fakat arkadaşlar bu bilginin tam olarak ne olduğunu kartlar yine vermedi ve ben tekrar sormak istiyorum. Yani burada ne tür bir bilgi açığa çık- çıkması gerekiyor? Sanki kartlar biraz bunun gizli olduğunu, tarafların kendisinin bunu bulması gerektiğini söylüyor derken iki kart birden düştü. Bu spiritüel anlamda bir şey diyor arkadaşlar. Kendinin farkına varmak, kendi iç gücünün farkına varmak.
Ee, içerideki elması ortaya çıkarmakla ilgili. Karmaları temizlemek olabilir. Üçüncü kişilerin sizi ne kadar etkilediğinin farkına varmak olabilir. Bunlarla ilgili sırların açığa çıkıp kişinin daha çok kendisinin ve hayatın farkına varması e, ile ilgili bir konu olabilir. E, daha çok ilahi sistemle, bakın spiritüel bir takım konularla e, haşır neşir olmakla alakalı bir durum olabilir. Çünkü burada spiritüel kelimesini de görüyorum. Bu şekilde hayattan daha çok keyif almak, daha çok e, hayatta olmaktan tat almaya başlamakla ilgili. Tatmin olmak, yani hani yaşadığı hayattan, tarafların yaşadığı hayattan tatmin olması. Belli ki burada taraflar yaşadığı hayattan tatmin olamıyorlar o zaman. Yani belki bu sorumluluklardan kaynaklı, belki bir yere, bir şeye, bir kişiye kendisini hapis gibi hissetmekten kaynaklı. Burada içerideki cevherin çıkması gerekiyor derken belki de konu bu da olabilir arkadaşlar. Bakın burada çok takıntılı bir şekilde, obsesif bir şekilde bir şeye takılıp kalmak var. Yani burada kendinizi hem karşı taraf hem de siz ne konuda hapis gibi hissediyorsanız bu mevzuya sanki takılıp kalmışsınız ve buradan çıkmak gerekiyor. Sanki içsel gücün farkına varılması gerekiyor. Çünkü orada bir elmas var içeride. Yani bir cevher var. O cevheri ortaya çıkarmak, daha da bir incelemek gerekiyor. Hayattan tat almak gerekiyor sanki. Bakın yine spirit kartı çıktı. Yani kişinin kendisinin ruhsal anlamda farkına varması gerekiyor diyor kartlar. Sizin bu karşılıklı olarak aslında burada görev konusu, yani bu yolculuğa neden çıkılmış? Bu yüzden arkadaşlar. Ve bu yolculukta çok hızlı bir şekilde ilerleniyor. Buradaki roket, roket de bana bunu hissettirdi açıkçası. Bakın içsel olarak ne konuda kavgalıysanız, yani başka kart gerçekten çekmeme gerek yok. Burada içsel, zihinsel olarak ne konuda ikilemdeyseniz, ne türlü kararlar veremiyorsanız, yani herhangi bir karar vermenizin önüne neler geçiyorsa, bütün bu konularda kendi içsel barışınızı sağlamanız gerekiyor. Peace yazıyor kartın üstünde, çok net arkadaşlar. Yani zihinsel olarak her iki tarafta e, ruhsal anlamda bir takım şeylerin farkına varması gerekiyor. Hayattan keyif almaya başlaması gerekiyor. E, daha çok spiritüel olması gerekiyor sanki. İçerideki cevheri fark etmesi gerekiyor. Nelerin onu engellediğini, hangi toksik konuların kendisini engellediğini, bu toksik konuların neler olduğunu, çünkü burada gizli, saklı bunlar her iki tarafında içinde. Bunların farkına varılması gerekiyor ve kendisiyle tarafların sanki bir barış anlaşması imzalaması gerekiyor. Ya da kendi ruhlarıyla bir barış anlaşması imzalanması gerekiyor dedi kartlar arkadaşlar.
Evet, anın enerjisinde aklınızdaki kişi ve siz, e, aranızdaki konular bunlar olarak çıktı. Peki aklınızdaki kişi size son olarak bir şey söylesin istiyorum. Size ne demek ister? Sen, e, senin ruhunu çok beğeniyorum. Yani ruhsal anlamda seni çok beğeniyorum. Çok ışık saçan birisin. Ya da e, bir şekilde benim ruhumu aydınlatan bir yönün var. Seninle ilgili fantezilerim var, rüyalarım var. Seni rüyalarımda görüyor olabilirim. Seninle yaşadığımız şey hiç öyle basit bir konu değil. Yani basit bir ilişki değildi bu. Yani seni düşündüğüm zaman, seninle ilgili hayaller kurduğum zaman sanki kendimi havalara uçuyormuş gibi hissediyorum. Burada gerçekten iki farklı havalara uçan e, kişi sembolize edilmiş arkadaşlar. E, bu kişi kendisini sanki sizinle ilgili bulutların üstünde gibi hissediyor. Sanki gerçekten yoğun hisler var burada bu kişinin e, size karşı. Hisleri bu şekilde olarak görünüyor. Sizi düşündüğü zaman çok e, yani sizinle ilgili olan hatıralar çok hoşuna gidiyor. Sizi hayal etmek çok hoşuna gidiyor bu insanın. E, ya bu kişinin ruhunu huzurla, neşeyle dolduruyor gibisiniz siz. Bundan bahsediyor. Ve sizi en üst noktada görüyor bu insan arkadaşlar. Bu kişinin sizinle bir bebek sahibi olmak gibi bir e, isteği de olabilir. Yani bunu söylemiştir ya da söylememiştir bilemiyorum ama burada bir bebek sembolizması da görüyorum. Ya da e, bu kişi sizi sanki kendisinin farkına varmış olan ve kendisine iyi gelen, kendisine e, huzur veren bir kişi olarak görüyor. Ve aslında bu kişi dört nala size gelmek istiyor. Fakat bu kişi daha çok rüyalarında size dört nala geliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Peki herhangi bir eylemde bulunmayı düşünür mü diye sorarsak sizinle ilgili. Evet dedi. Ben seninle birlikte olmak ve el ele olmak istiyorum ve iki vadeye kadar sana aşkla gelebilirim. Ve bayağı sağlam bir şekilde gelebilirim dedi karta göre arkadaşlar. Ben seni sanki bir ruh eşim gibi görüyorum dedi size aynı zamanda. Sizi konuşturmak istemedim. Sadece aklınızdaki kişiyi konuşturmak istedim. Evet, bugünkü açılımda böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Başka bir açılımda yeniden görüşmek üzere.